Evet, elimizde bulunan Clio 4 anahtar kart okumama arızası veriyordu. Anahtarcıya gittik. Önce 200 lira ücret istedi. Aradan bir ay geçmeden tekrar gittik. Fiyatı 300 liraya çıkarttı. Benim yedek anahtarı kullanıyordum bu arada. Sonra o bu yüksek ücreti isteyince ben de YouTube'dan araştırma yaptım. İçinde bir bobin arızası, bobinin kenarında lehimlerden kopabiliyormuş cebinizde sıkıştığı için. Bunun kenarındaki bobinlerden koptuğunu gördüm. 3 tane lehim kopmuş. Onu tutturdum, lehimledim. Kart arızası giderildi. 3-5 günden beri de bu şekilde kullanıyoruz. Bir de diyor ki bana 3 saat uğraşacağım ben buna. Onun için buna 300 lira istiyorum diyor. Yani ben kendinin söylediğini esnaf olmadığım halde 5 dakikada hallettim. Saygı.